Biz İkimmiz kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Tam kapanma haberleri kulislerde ve gazetelerde dolaşmaya başladı. Bizler de bu haberi sizlerle paylaşmak istedik. Şimdiki haberimizde Sözcü gazetesinden aldığımız bir gelişme var. Sözcü gazetesinden aldığımız haberin yazarı Deniz Zeyrek daha önceki tam kapanmayı bilmişti. Şimdiki haberinde ise şunları söyledi. on altı Nisan iki bin yirmi bir Cuma günü Halk T V'de Perdenin Önü Arkası programındaydık. O gün Ankara'dan İstanbul'a gitmeden önce çok fazla kabine değişimi kulisi işitmiştim. Normalde bu tür kulis bilgilerini her şey neticede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aklında ya da iki dudağı arasında olduğu için köşemde yazmaktan ya da T V'de söylemekten çekinirim. Ancak bir kaynağım Mehmet Muş'a Ticaret Bakanı olacaksın, hazırlan denildi dediğinde konunun üzerine gitmek farz oldu. Bu bilgiyi teyit edince de yayında kabine değişikliği gündemde ifadesini kullandım. Şimdi ise tam kapanma ile ilgili önemli iddiada bulundu. Haberimizin detaylarına geçiyoruz. Sağlık Bakanlığı'ndan söz etmişken salgınla mücadele önlemlerinin akıbetini yazmamak olmaz. Bu hafta kabine toplantısı beklenmiyordu. Ancak Ramazan ayının ilk iki haftasında alınan önlemler beklenen sonucu vermeyince durum değişti. Pazartesi günü kabine toplanacak ve alınacak önlemleri belirleyecek. Bundan sonraki ifadeleri bizler için çok daha önemli. Bakanlıkların ve Bilim Kurulu'nun yaptığı hazırlığa göre iki bin yirmi Nisan ayında alınan önlemlerin benzeri uygulanacak. Bir anlamda tam kapanma yaşanacak. Temel tedarikçiler dışında her yer kapanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrasında tam kapanma önlemlerini on yedi Mayıs'a dek süreceğini ilan edecek. Bu tarih on dokuz Mayıs ile birleştirilebilir ve yirmi Mayıs'a dek tam kapanma yaşayabiliriz. Tam kapanma kabine toplantısı sonrasında çarşamba ya da en geç cuma günü yaşanabilir. Her halükarda en az on yedi, en çok yirmi bir gün kapanma olabilir. Eğer bu sürede vaka sayısı düşürülemezse süre yedi gün daha uzatılabilir. Haberin sonrasında ise şu ifadeleri kullandı. Konuştuğum bir yetkili Türkiye'nin tam kapanma önlemini almasının şart olduğunu söyledi. Her şeyden önemlisi ölümlerin ve hastanedeki yoğunluğun azaltılması. Bir başka önemli sorun da iki bin yirmi bir turizm sezonunun kaybedilmesi riski. Şayet Haziran ayına dek vaka sayıları makul seviyeye getirilemezse Türkiye yaz sezonunu kaybedebilir. İspanya, İtalya, Yunanistan, Hırvatistan gibi ülkeler Türkiye'yi bu yaz devre dışı bırakmak için aleyhte propaganda yapıyor ve en büyük silahları Türkiye'deki vaka sayısı. Rusya'nın uçuşları başlatmak için vaka sayılarının düşmesini şart koştuğu, Almanya ve İngiltere'nin de benzer şartlar koştuğu bilgisi de var. Anlayacağınız Haziran ayına dek en çok evde kal ve hayat eve sığar gibi sloganları duyacağız. Haberimizin detaylarını sizlerle paylaştık.
Güncel bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sorularınızı yorumlar kısmından ve aşağıya bıraktığım Instagram adresimizden sorabilirsiniz. Mutlu günler dilerim.